Arzu'nun hikayesinin nasıl olup da Nermin'in hayatıyla kesişebildiğini anlamak için en başa, yani Arzu'yla Cahide'nin el birliğiyle Altay'ı evliliğe ikna ettikleri güne dönmek lazım. Cahide gelinine nikahta keramet vardır demişti. Hem olmasa ne gam. Çocuk doğunca keramet de ardından gelirdi. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı ve Arzu'nun büyük ümitlerle beklediği bebek maalesef doğmadı. Arzu, çocuksuz ev susuz değirmen misali, kendisini istemeyen kocasıyla baş başa kalmış ama yine de ümidini yitirmemişti. Zamanla evliliğinin düzeleceğine inanıyordu.
Annesi bebeğini çok seviyor. Bebeği de annesini çok seviyor mu acaba? Canım.
Ta ki kocasının başka bir kadınla ilişkisi olduğunu anlayana kadar. İşte o an kocasını terk etmeye karar verdi. Hem de hemen.
Toplanmışsın. Bir yere mi gidiyorsun?
Yalova'ya, annemin yanına.
Neden?
Nedenini sen daha iyi biliyorsun.
İyi. Güle güle. Annene selam söyle.
Niye gittiğimi sormayacak mısın?
Hayır.
Gidiyorum çünkü başka bir kadınla ilişkin olduğunu biliyorum.
Ya öyle mi?
İnkar etmeyecek misin?
Ne inkar etmesi ya? Aksine sokaklara çıkıp haykırmak istiyorum. Hayatımda ilk kez aşık oldum diye. Ne inkar etmesi?
Ya insanda biraz utanma arlanma olur be. Karınım ben senin, anlıyor musun karın?
Evet karımsın. Sahibim değilsin.
Altay bana bak.
Asıl sen bana bak. Bu evliliğin sadece kağıt üzerinde olduğunu unutma. Annemi mutlu etmek için evlendik biz. Sırf o mutlu olsun diye.
Yani ben gidiyorum ve senin hiç umurunda değil, öyle mi?
Aynen öyle.
Yuvamızı nasıl yıkarsın Altay?
Yıllardır aynı evin içinde yaşayan iki yabancı gibiyiz zaten. Ben artık mutlu olmak istiyorum. Oh be!
Altay!
Altay dur gitme!
Arzu o an anladı ki Altay'ı terk etmek çözüm değil. Ona hayatı boyunca unutamayacağı bir ders vermesi gerekiyordu.